İyi akşamlar efendim. Yine güzel bir programda birlikte olacağız. Bodrum'dan sevgili Nurettin Soydan. Nurettin Soydan'la Yaz Akşamları programının ikincisini yapmış oluyoruz. Tabii bu arada çok önemli, değerli konuklarımız var. Sevgili Sinan Erkoç, eşi Arzu Erkoç hanımefendi ile birlikte katılıyorlar programa. Tabii bu arada güzelimiz var, sevgili Buse Ilgaz. Aynı zamanda Dora geldi, hoş geldi, merhaba.
Merhaba.
Doracığım seni azıcık bekletmeye alacağım.
Sesim geliyor mu?
Ekranda dörtlü kalacağız, özür diliyorum. Evet, tabii bu arada sevgili Nurettin Soydan'a sözü vereceğiz. Çünkü programı ağırlıklı olarak sevgili Nurettin götürüyor.
Ben de herkese iyi akşamlar diyeyim Bodrum'dan.
Top sende.
Tabii Bodrum'dan bir köşesinden ben konuşuyorum, öbür köşesinden sevgili Arzu Erkoç'la Sinan Erkoç, müzik dünyamızın gerçekten
Evet, merhabalar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bodrum'dan sevgiler,
yıllanmayan
İzmir'den herkese iyi akşamlar.
saygılar.
Ben de İzmir'deyim.
sanatçısı diyelim. Buse'ye de merhaba diyelim. Ekranımızın sol alt köşesinde tacı yok üstünde ama taçlı kraliçelerimizden.
Bu arada Dora da bizi dinliyor sevgili Nurettin Soydan.
O kötü. Ya, yeterince dinliyorlar. Dora niye dinliyor?
Dinliyor değil mi? Evet, bizi dinliyor.
<laughs>
Bak şöyle.
Dinlemedeyim ben Nurettin Bey.
Şaka tabii.
<laughs>
<laughs> Evet,
İşin esprisi arada o da girsin.
Dinleyenlerimiz çok olsun.
evet, evet.
Dilersen ben önce herkese merhaba dedik. Dora'ya da diyelim. Dora'nın durumu müsait herhalde yayın için.
Şu anda müsaitim, evet.
Peki tamam. Şimdi bir doğum günü davetçisi var. Önce sevgili Buse ile bir konuşalım.
Aa, öyle mi?
Sen de zaman zaman tatil için Bodrum'a gelenlerden misin?
Tabii ki her yazın geliyorum sürekli.
Tamam.
Bodrum'un yaz akşamları çok güzel oluyor.
Evet. Evet. Bodrum'da yaşayanların şöyle bir sırrı var sevgili Şaban. Belki Dora da bilir, Fatih zaten bilir.
Tabii.
Bayram, seyran ya da okullar kapandığında böyle herkes evi olanlar buraya bir akın başlıyor ya, 1 milyon, 2 milyon, hatta zaman zaman 2,5 milyon üstüne çıktığı zamanlarda burada yaşayanlar o 10 günlük ya da 15 günlük süre içinde evlerinden bir yere gitmemeyi pek tercih etmezler.
Aynen. Evet.
Sevgili Buse, evet yani işte 2020'li yılların gözde modellerinden biri.
Buse'den bahsediyordun, evet.
Hiç 90'larda işte 2000'lerin başlarında olmak ister miydin?
Sanat.
Tabii ki.
Aa.
Niye sorduğumu anladın mı?
O bir yüz ifadesi, saçlar ifadesi falan gibi bence sordunuz ama ya, o auradan dolayı mı acaba?
Yok, hayır. Şimdi Ondan dolayı değil de biliyorsun Türk moda sektörü özellikle 80'ler, 90'lar, 2000'lerin başlarına kadar Sinan da iyi bilir. Podyumlarda her sene yeni bir yüz bulurdu. Çünkü defileler aslında onların mezun olduğu üniversite sayılan podyumların her yıl onlarca manken böyle gerçekten şöhret olurdu. Onlarca defile yıl içinde belki yüzlercesi yapılırdı. Önemli gösteriler olurdu. Bu anlamda hani baktığımızda işte İstanbul Fashion Week'i bir tarafa bırakırsak eğer şanssızlığın bir anlamda diyorum ki böyle yıllara denk gelmesi mi acaba? Çünkü podyumun bayağı iyisi.
Evet. Ya şimdi podyumdakiyle yarışmanın çok ayrı bir derecesi var. Şimdi yarışmada yarışmak için yarışıyorsun. Ama podyumda herkesle yarışıyorsun aslında. Her defilede yarışıyorsun. Adımları çok farklı oluyor hepsinin. Tabii bu eskisi gibi değil. Eskiden daha böyle güzellik değil de çekicilik, auralık vardı. Şimdi her güzel olanı, her işte aurası olanı dereceye aldırmıyorlar.
Çok mantıklı.
Şans diyelim belki de. Hani belki şans da olabilir. Belki işte farklı amaçlarda da böyle siz işte biliyorsunuz nasıl ilerlediğini.
Anladık anladık biz ne demek istediğini. Anladık. <laughs> Anladık Buse'cim, rahat ol. <laughs> Hepimiz anladığımızı düşünüyorum.
Yani basamakları, merdivenleri düzgün çıkan çok nadir insanlar var. Emeğiyle çok nadir gelen yerlere insanlar var. Duygucum zaten biz beraber tanışmıştık. O çok çaba gösterdi.
Evet.
Biz 2019'dan beri tanışıyoruz Duygu Çakmak ile. Kendisini de çok seviyorum. Ama zor bir sektör.
O zaman seni biraz daha
Neden?
Çıkmadan önce bir sorumuzu yanıtla da öyle git. Tamam, podyumların tozunu atıyorsun, tacını takıyorsun. Oyunculukla ilgili projelerin var mı ya da bu konuda teklif alıyor musun sevgili Buse Ilgaz?
Şöyle Ekim ayında yayınlanacak bir sinema projemiz var. Orada başroldeyim.
Hayırlı olsun.
Mesaj İletildi ismi. Korku filminde oynayacağım. Oynadım daha doğrusu. Daha yayınlanmadı ama Ekim ayında galası olacak sanırım. Eylül, Ekim gibi düşünüyorlar. Projeler geliyor.
Burada bu soruyu lütfen espri olarak anla.
Hatta daha çok oyunculuk
Ya güzelle korkutmak da neyin nesi?
bana öyle bir makyaj
Zaten güzellik korkutucudur. Öyle değil mi Buse'cim?
Öyle mi?
Güzellik çok korkutucudur aslında.
aslında bana gerçekten öyle bir makyaj yapıldı ki inanamazsınız. Yani o film bir gün gelsin de bir izleyin. Gerçekten beni ben diye olarak adlandıramazsınız yani.
Yani ben bile kendimi tanıyamadım diyorsun.
Ben bile kendimi tanıyamadım. Gözlerim oyuldu. Böyle bir şeyler oldu.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz yayına katıldığın için.
Ben de sevgili Buse'ye bir soru soracağım. Biraz önce
Tabii.
Tabii.
bir yemek programı yapalım demiştin. Muhtemelen yemekler aran çok iyi galiba.
Aslında şöyle <laughs> fazla fazla yemek yapmayı bilmiyorum. Ama yemeği tercih ediyorum.
Yemeği seviyorsun anladığım kadarıyla.
<laughs>
O zaman Buse, yarın akşam vakitin olursa yine bu saatte yemekle ilgili bir hanımefendiyle yemek konusunda bir söyleşimiz var. İstersen katıl, çok güzel yemek tarifleri de <laughs> alabilirsin. Yani
Aslında ben yemekleri böyle YouTube'dan, işte internetten falan bakıp yaptığımda ilk deneyimim harika oluyor. Ama ikinci yaptırdığımda tutturamıyorum.
Buse'cim sen önümüzdeki sezon ATV'de Mutfak Bahane'yi izlersen gerçekten orada çok güzel yemekler yapıyoruz.
Tamam.
Hem de tarif almış olursun. Bayağı bir tecrüben artar diye düşünüyorum yemek yapma konusunda.
Yani bir pilavı güzel yapıyorum. Herhalde gerisi gelir sonrasında.
Zaten derler bir kadın pilavı yapıyorsa bütün yemekleri öyle değil mi? Arzu Hanım siz daha iyi bilirsiniz tabii ki mutlaka da.
Pilavı yapıyorsanız gerisi gerçekten gelir.
Evet,
Aynen.
Çünkü zor olan hakikaten pilav derler.
pilavı gerçekten annem sağ olsun harika öğretti.
Zamanla
bu arada şunu da söyleyeyim ben.
güzel.
Sevgili Buse Ilgaz'ın sayfasına göz atın. Çok güzel fotoğrafları, çok güzel videoları var. Benden söylemesi. Muhteşem.
Teşekkür ederim.
Bakarız tabii ki.
Nasıl efendim?
Buse Ilgaz'ı takip alıyoruz biraz sonra.
Evet.
Ben de sizi alacağım. Şöyle ki mankenlik bir yere kadar gidiyor. Ama ben bunun dışında tabii oyunculuğa yönelmek çok istiyorum. Yaş ilerledikçe oyunculuğun hani birazcık bittiğini düşünüyorum ama aslında oyunculuk ciddi anlamda modellik ve mankenlikten daha ön planda benim için.
Çok çok doğru bir
İyi bir şey.
Başarılar.
karar.
Çünkü
Başarılar diliyoruz.
mankenliğin bir hani sadece adı var, bir podyum var ama oyunculuğun bir sürü dalı var.
Evet.
Yani farklı pozisyon.
Bir de oyunculuğun ömrü daha uzun.
Çok uzun yıllar yapılabilir.
Manken
Tabii.
Daha uzun, evet.
İleri yaşlara kadar yapılır.
Tabii ki yani ben 70 yaşına da gelsem, 80 yaşına da gelsem
ya bir de oyunculuk.
Tabii.
Aynen.
Tabii ki de.
tekrardan oyunculuğum devam edebilecek.
Aynen. Ama
Tabii.
Tabii ki de.
mankenliğin belirli bir süresi var yani. Maalesef yer çekimi denilen bir gerçeğimiz var.
Maalesef.
Tamam. Bir şartla bir söz ver o zaman Buse.
Estetikler de bir süre sonra işe yaramıyor.
Tabii buyurun.
Soru sormadan önce bir söz alayım senden.
<laughs> Neye göre Nurettin Bey?
O soru bana güven, söz tamam de.
<laughs> Tamam, söz.
Yani oyunculuk diyorsun, aslında sana katılıyorum. 70 yaşında da hatta ölene kadar oyuncu olmak mümkün ama tabii oranı buranı, botoksu vesairesi bir sürü şeyler yapıp eğer o duyguları öldürüyorsan 70 yaşına gelsen, seni kastetmiyorum ama bu tür müdahalelerle aslında 70 yaşın fiziki görünümünü ya da o duygu ifadesini vermek mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla kendin ol, kendin gibi yaşlan, kendin gibi oyunculuğunu yücelt.
Doğru söylüyorsunuz. Evet, fazla bozmamak lazım.
Çok doğru söyledi. Nurettin Bey doğru bir şey söyledi.
Cildi fazla bozmamak gerekiyor, doğru.
Aynen öyle.
Çok doğru.
O zaman sana iyi doğum günü partileri dilerim.
En güzel şey bu Buse'cim.
Partile bu akşam bakalım.
Şimdi doğum gününe gitmem gerekiyor. Saat geldi. Teşekkür ediyorum yayınınız için. Hepinizle tanışmak çok güzeldi.
Buse,
Mutlu yıllar.
biz de teşekkür ediyoruz. Katıldın, renk verdin. Tekrar buluşmak dileğiyle.
Tekrar buluşmak üzere.
Sakarya'dan sevgiler.
Hepinizi öpüyorum.